Bundan çıkıyor işte.
Ya abicim o zaman ben böyle çalıyormuş gibi yapayım. Sen bana playback yap ha. Okey. Hadi hadi.
Oldu başka?
Ya ver bakayım sen şunu. Her şey bir kere oğlum. Boru da boru da. <laughs> Bu, bunda ya bu. Bak şey.
Hah, hazırlandınız mı çocuklar?
O. Hocam biz ne çalacağız?
Ne bileyim oğlum ben. Yani dat diri dat dat tüt diri tüt bir şey çalacaksınız işte yani. Beethoven'ın dokuzuncu senfonisini çalmayacaksın herhalde. Hadi çıkın dışarı. Allah Allah ya.
Hocam ne yapıyorsunuz?
Neyi ne yapıyorum? Maydanozları yıkayıp kenara koyuyorum.
Hocam bu yıkamak mı? Şu maydanozların haline bakın. Bırakın bırakın tamam. Ben şimdi onları üç beş su şöyle güzelce bir yıkayayım.
Bir de hamama götürüp kese atın maydanozları ha.
İyi, çok komik.
Ya al hocam al ya al. Hocam ne yapıyorsunuz ya?
Efendim ben tavuğu böyle yıkıyorum. İyice sıvı sabunla her tarafını yıkıyorum. Yoksa içim rahat etmiyor. Böylece is pis kalmıyor efendim.
Oldu olacak bir de çamaşır suyuna yatırın.
Denedim. Ama o zaman tavuğun eti böyle pörsüyor. Bir kendini bırakıyor. Bir de kesif bir koku oluyor.
Allah Allah ya, Allah Allah ya.
Aman be! Ya ne bakıyorsunuz oğlum? Çarpacağım ha!
Ya tamam sakin ol kamyon. Yarın bütün okul gülecek, o zaman ne yapacaksın?
Orası doğru.
Bu paketlerle
Sence?
İşte hocam.
Ya arkadaşlar biraz soğukkanlı olur musunuz? Ya biliyorum zor bir durum ama artık ne yapalım, bir çaresini bulacağız. Önce trampetle davul bir ritim tuttursun. Ondan sonra da diğerleri ona ayak uydursun artık. Ne yapalım? Öyle yapalım.
Ha! Ha! Vallahi oluyor ya. Bir şey söyleyeyim mi? Bunları böyle ritimli ritimli çalarsak galiba olacak. Görüyorsunuz değil mi?
Bana bak, sinirim tepemde, yemin ediyorum bu bagetleri gırtlağımdan içeri sokarım ha.
Tamam.
Ee, arkadaşlar şimdi benim birazcık işim var. Ee, sonra hemen geleyim. Tamam?
Tamam hocam. Aa! Çalışın dedi.
Seyfi, bu ne hal ya?
Ya sorma Ayşegül'üm ya. Müdürün yeni cezası.
Çok komik olmuşsunuz ama.
Ya.
Siz ne yapacaksınız bunlarla? on dokuz Mayıs gösterisine mi katılacaksınız?
Keşke gösteriye katılsak ya. Poyrazlar maç yapacak, biz de destek olalım diye böyle boru öttüreceğiz kenarda işte.
Gerçi bizi Yüksel Hoca çalıştıracaktı ama dayanamadı o gürültüye. Baksana. Ah! <laughs> Tamam.
Ya abicim fena mı olur be? İçimizdeki müzisyeni ortaya çıkartırız belki.
Ya Mario sen önce ondan bir sesi çıkartmayı öğren de sonra konuş.
Ötecek, ötecek abicim. Bak şimdi ötüyor. Ötmedi.
Ya Mario, ondan ses çıkaracağım diye bir taraflarından ses çıkaracaksın, rezil olacağız tüm okula.
Duru özür dilerim ya. Yani şu son olaylar, işte o görüntüler falan. Zehra Hoca söyleyince kafamıza dank etti. Ama Hakan'ın da son hali komikti ya. Tamam, haklısın yine de. Yaptığımız yanlıştı.
Hatanı anladın yani, öyle mi?
Evet.
İyi, bu da bir marifet.
O zaman bunu şık bir yemekle kutlayalım. Ee, ya da sinemaya gidelim.
Üfle üfle, çal şunu.
Hamburger de yiyebiliriz. Tost, tost da olur. Ee, simit ayran. En güzeli simit ayran bence. Değil mi?
Caner'cim çok teşekkür ederim ama benim çıkışta işim var ya.
Ne var?
Poyraz'la ders çalışacağız.
Ya yine mi Poyraz? Yine mi ders çalışma muhabbeti Duru ya? Ay bıkmadınız mı? Hani çalışmayacaktınız artık, bırakmıştınız.
Ya Caner, hazır aramı düzeltmişken bozma. Hem ne var bunda bu kadar büyütecek? Alt tarafı ders çalışacağız. Hem ben kaç defa söyleyeceğim bana güvenmen gerektiğini?
Ya ben sana güveniyorum. Sen yanlış bir şey yapmazsın.
İyi. Bunu duyduğuma sevindim.
Ha, çaldım, duydunuz mu? Nasıl çıktı oğlum? Duydun ama değil mi? Bir, an, bir anda çıktı. Böyle duramıyorum, birdenbire üfledim çıktı. Nasıl yaptı oğlum? Bir anda çıktı, öyle birdenbire çıktı.
Enişte takdiri ilahi senedi nihai.
Başınız sağ olsun enişte. Elif güçlü biri, atlatır zamanla, değil mi?
Sağ olun çocuklar. Atlatır atlatacak ama zor tabii. Bizim her ne kadar tanışıklığımız çok uzun sürmese de babasıyla insan üzülüyor tabii.
Seni çok özledim baba.
Hı. Ha, ben de seni çok özledim oğlum. Ne yaptın bakalım?
Elif abla neden gelmedi?
Elif ablam bir müddet daha kalacak İzmir'de.
E, işi gücü vardır kuzum, değil mi?
Ne zaman gelecek? Okulu ders falan ne oldu?
E, Yusuf Yusuf sen de Milli Eğitim Bakanı gibi oldun başımıza. <laughs>
Yusuf. Oğlum.
E, Rıfat, sen hani yukarıdaki çerçeveyi tamir edecektin. Ne oldu o?
Ne çerçevesi?
Resim çerçevesi. <laughs> Hadi gel. <laughs>
Elif ablan artık bazı şeyleri algılayacak yaştasın. Elif ablanın babası artık aramızda değil.
Öldü mü yani?
Maalesef.
Elif abla çok üzülmüştür.
Çok üzüldü tabii. Hepimiz üzüldük. Ama sen şimdi bunu düşünüp kendini üzme, tamam mı?
Sen ölme tamam mı baba? Söz mü?
Oğlum nereden getirirsin aklına böyle şeyleri ya?
Biz hiç ayrılmayalım baba. Hep birlikte olalım.
Tamam. Söz. Hiç bırakır mıyım seni?
Ya Yüksel geç kalınca bir an gelmeyeceksin diye çok korktum.
Ay sormayın yani. Müdür bey son anda bir iş yükledi.
Aa, ne iş ayol?
Caner'lerden bando takımı kurdu. Beni de onların başına getirdi. Yani şaka gibi.
<laughs> Ee, neyse efendim yemeklere geçelim. Ee, mantar salatası, enginar, tavuk haşlama. Hepsini kendi ellerimle yaptım. Ayıptır söylemesi çok lezzetli oldular. Bir de çok hijyenikler.
Efendim pilav, köfte ve imam bayıldı da benim eserim. Umarım beğenirsiniz.
Oo, siz imam bayıldı mı yaptınız hocam? Vallahi sizi alan yaşadı. <laughs>
Allah Allah. Ee, Yüksel hocam, mantar salatası almaz mısınız?
Ee, hocam çok teşekkür ederim. Ben köftenin tadına bakacağım.
Diyorsunuz. Ee, e, Belgin'cim tavuk haşlama.
Ben tavuğu haşlanmış olarak sevmiyorum değil mi? Öyle tatsız tuzsuz. Benim gözüm imam bayıldı da.
Ee, Yüksel hocam, enginardan buyurmaz mısınız?
Pilav alacağım. Ee, köfteyle yeterli olacak bana hocam.
Belgin enginar al.
Ben enginar sevmem ki.
Metin şu enginardan ye, kalacak bu.
Kalırsa kalsın, bana ne ya? Ben enginar sevmiyorum. Etçilim ben biliyorsun.
Ya siz nasıl insanlarsınız ya?
Ay ne oldu Osman yine?
Bir de soruyorsun ne ol? Bir de... Ya ben bu kadar emek vermişim, yemek hazırlamışım. Benim yemeklerimden bir lokma almadınız. Bu Metin'in yemeklerine daldınız. Sen de Brutus gibi beni sırtımdan bıçakladın. Ben bu sofrada bir dakika daha durmam arkadaş.
Tamam, tamam.
Tamam dur. Bak ben yiyorum, gel al. Bak aa, um, çok güzel, harika. Hmm.
Ben de bundan alacağım. Çok güzel olmuş. Harika. Alıyorum.
Çocuk mu kandırıyorsunuz?
Hayrola bir yere mi gidiyorsunuz?
<laughs> Yok.
Evet, e, babayı görmeye gidiyoruz biz.
Ne babası ya?
E, şimdi şöyle enişteciğim, e, sahilde bir yer açılmış da babanın yeri diye arkadaşlar da çok methettiler. Kafedeki arkadaşlar, biz de dedik ki yürüyüşe çıkacağız, gidişte ya da dönüşte uğrayalım dedik. Onu diyor Rıfat, değil mi?
Bu saatte. Yürüyüşe çıkmalar falan. Gidişte dönüşte babayı görmeler. İyi bakalım hadi. İyi geceler.
İyi geceler enişte.
İyi geceler enişteciğim.
Bir çeneni tutmadın ha. Yalnız öyle vuruyorsun, ben Mıhtı babaya söylerim bunları ya.
Yürü hadi. Senin yüzünden abdestim de bozuldu. Bir çeneni tutmadın ha.
Yalnız öyle vuruyorsun, ben Mıhtı babaya söylerim bunları ya.
Yürü hadi. Senin yüzünden abdestim de bozuldu.
Arkadaşım ne tozmuş ya. Sil sil temizlenmiyor.
Ya bu ne abicim ya? Bunların hepsi var ya müzelik ha.
Bir de patlak davulu kakaladılar bize. Allah Allah. Bir de bir iyi ses çıkar diyorlar bundan.
Aa! Oğlum şunları iyi temizleyin, daha güzel ses çıkar ya.
Oluyor.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Müdür ceza konusunda bu sefer tam on ikiden vurdu.
Vallahi ceza meza aldık ama Hakan'ın o hali hiç gözümden gitmiyor ya.
Oğlum o ne saçma bir kopya şeklidir ya. Yazmış kıllı kıllı bacaklarına kopyayı.
Şu şu bak.
Ya adam gibi sıraya yazsana abicim.
Hadi beyler ya, şunları bir deneyelim. Nasıl çalışacak? Hadi.
Hadi.
İyi hadi. Son iki, üç, dört.
Ay Metin, çayları ben getirseydim bari.
Olur mu Yüksel'cim? Siz misafirsiniz. Ya Osman hocam artık şu suratınızı bir asmasanız. Yedik işte sizin yemeklerden de.
Ha, yediniz silah zoruyla kafanıza silah dayadık.
Ya hocam bakın şurada dördümüz toplanmışız. Hoş vakit geçireceğiz. E bırakın artık kırgınlığı ya.
Osman, Metin Bey doğru söylüyor. Ne oluyor öyle? Aa, kendine gel artık canım.
Eh tamam madem bu gecenin hatırına. Ama ben yazdım bunu.
Hem benim bir sürprizim var.
Aa, ne sürprizi?
E madem dört kişi toplandık oyun oynayacağız.
Aa, ne oyunu?
Tabu.
Tabut mu? O ne ya?
Ben bunu biliyorum. Şimdi kartlar var, takımlara ayrılacağız. Kartlarda yazan kelimeleri, altında yazan anahtar kelimeleri söylemeden anlatmaya çalışıyoruz takım arkadaşımıza. Çok keyifli.
Takımlar oluyor. E nasıl olacak takımlar?
E nasıl olacağız? İşte ben Yüksel'le olayım, sen de Belgin Hoca'yla.
Tamam, olur, tamam.
Tamam, hadi başlayalım o zaman.
Ana palyaço var.
Isınmayla birlikte okyanuslardan, denizlerden olduğundan daha fazla su buharlaşır. Ve dünya daha rutubetli hale gelir. E bu da yağışların artmasına sebep olur. Poyraz, sen beni dinliyor musun?
Dinliyorum tabii.
Tamam, en son ne dedim?
Ya pardon ya, kafam başka yere gitti. Tamam, söz bir daha olmayacak. En son ne dedin?
Tamam ama bak aklım burada olsun.
Tamam.
Şimdi ısınmayla birlikte okyanuslardan denizlere oranla daha fazla buharlaşma olur. Ve dünya daha rutubetli hale gelir. Bu da yağışların artmasına sebep olur.
Bir de utanmadan gülüyorlar ya.
Hastur, haydi, ya Allah!
Lan dur! Dur! Abicim tempoyu kaybediyorsunuz ya.
Ya Kıvırcığım ben bu Mıhtı Baba masalına çok inanmıyorum ama hadi hayırlısı.
Şş, ne biçim konuşuyorsun Rıfat abi, duyacak şimdi, yatır. Çarpılacağız kalacağız böyle. Ha.
Doğru söylüyor kız. Acık çeneni tut, hafızan Allah vallahi ağzına ensene değecek ha.
Ya tamam Kıvırcığım ya. Zaten stres altındayım. Ya okuyalım, üfleyelim, çaputumuzu bağlayalım gidelim. Ben hafiften tırsmaya başladım ha.
Ay abla ben de tırsıyorum ha. Bir şey diyeceğim. Mıhtı Baba kızar mı bize gece gece gidiyoruz diye? Hemen amin amin yapıp gidelim ne olur hadi.
Hep senin yüzünden. Gece yarılarına bıraktın bizi.
Allah Allah. Ben doğacak çocuğumuz için sabahlara kadar çalışıyorum. Senin söylediğin şeye bak. Aşk olsun Kıvırcığım.
Neyse hadi tamam hadi hadi.
Ee, sen önden geçsene Kıvırcığım.
Ya kızım bıraksana. Ey ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Sağ ayağınıza gidelim.